İnan ki zamanım yok yazmış Çağın. Olur mu? Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
İnan bilmiyorum.
<laughs>
Cristiano diye tekerlek çıktı.
Kardeşim yemin et.
Bak kafama bak kafama.
Oo taksi. Taksi.
Taksi.
Taksi.
Anam çiçekler diye buz çıktı.
Bir kişi daha girdi yayına. Oha, bir kişi daha girdi yayına. <laughs> İki kişi olduk.
Bence Hasan.
Akif.
Hasan bence.
Hasan mıdır? Hasan. Ha, kimsin kardeşim?
Kuru Hasan.
He.
Oğlum tekerleğime bak. Roger görüyor musun?
Roger olabilir. Barış da olabilir. Bir yazarsa öğreneceğiz de. Yazan yok.
Roger kanka tekerleğime bakma. Barış, Barış. Abi kim gelmiş işte?
Linke tıkla. Tamam.
Oyun başladı.
Tamam gördüm. Ben defanstayım kardeşim.
Gol.
Gol.
Mal bolo.
Gol misin oğlum? Ben defansta çok iyiyim abi ya. En sevdiğim yer abi. Gol.
Adamın arabasına bak.
Aa geliyor lan Barış. Tamam dedi.
Ayhan.
Ayhan Star 6.
Adamda Ayhan'ın arabası var. Bak şimdi. İsmi neydi onun?
Ayhan'ın bir tane arabası yok ki, sıkıntı o.
Bak invite 1'deki araba Ayhan bu arada.
Obez araba.
Adamın arabası niye bak? Arabanın arabası niye bak?
Ben vuracaktım o topa ya.
Invite 1'in arabasına baktın mı? Bak gör.
Bakmadım, dur bekle.
Adamın yanına git bak.
Allah! Açtım ortayı. Dur bakayım. Invite one. Hangisi bu?
Git yanına bak. Git yanına bak.
<laughs> Ayhan Cavansın ne yapıyor? Ayhan'ı patlatacağım, Ayhan'ı patlatacağım. Vurdum vurdum, yıkıldı.
Oğlum.
Oğlum.
Hop.
Abi sen yapma bu hareketleri ama ha.
Top bende, top bende.
Topa değmiyor.
Hop. Hop hop.
Oy. Aç ortayı.
Orta geldi. Vur.
Allah! Yamuldu yamuldu.
Ne orası var?
Akrep vurdum, akrep oğlum. Kolay bir şey değil.
Orta.
<laughs> Allah. Kolay bir şey değil oğlum. Yani senden iyiyim. Oğlum ben uçamıyorum.
Allah Allah.
Heh. Lan. Hadi uçmayı öğrendim.
Oğlum arabanın burnunu havaya kaldır. Ve boost'a bas.
Hayır biliyorum onu. Lan. Hay.
Sana bak vur. <laughs> O vurdu vurdu.
Gol gol gol. Gol gol tabanla tabanla. İbrahimovic.
Öyle.
İbrahimovic. Tabanla vurdum oğlum. İzle, izle golü, izle golü. Of. Haydi bakalım. Barış tamam yazmış, gelmemiş oğlum. Barış geldiysen bir <laughs> kişi de kim bilmiyorum ama işte.
Kaç kişi izliyor? Ayhan Zaman senin.
Aynen Cavansir kaçmış oğlum. Ben kaçar yazdı. Hadi ben kaçar.
Sen ne önemli bir şey var mı da kaç?
Ya evet, ben işsizim, ben sen yayın açsa ben 3 saat bile izlerim diyor. Ama ben işsiz değilim, benim işim var diyor. Sen ne işin olabilir abi? Yatıyorsun, yemek yiyorsun, yeniden yatıyorsun.
<laughs> Adam haklı.
<laughs> Ben haklıyım abi.
Adam haklı.
Burada haklıyız. Bungalov.
Allah. PS4'te yok değil mi Discord falan?
Ne?
Discord var evet. Ama Discord'dan arkadaşlarıma mesaj atamıyorum.
Oğlum her şey. Ne işine yarıyor oğlum Discord o zaman?
Konuşmak için.
Allah.
Sadece konuşmak için.
Sen başka ne oyunlar oynuyorsun ya? Aa, futbol harikası kim oğlum?
Abi.
Geldim yazmışsın da yani kimsin onu bilmiyorum. Herhalde Barış mı?
Futbol harikası o zaman Barış kanka o isim net.
Barış?
Barış'tır net. Futbol harikası diye isim var.
Aha. Barış'mış tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok kardeşim.
Futbol. <laughs> Futbol, futbol harikası.
Pas attım, pas attım, pas attım. Pas attım. Vur ona, vur ona.
Adam kendi karşısına atacak, sıkıntı yok.
Gol. Ben attım. O atmadı oğlum, ben attım. Güney mi o? Evet, Güney, Güney. <laughs> Oho, ben attım.
Hayır ben ulaşım ben ulaş.
Hayır, ben Ayhan Cemal siz. Oh. Yat aşağı 4-0.
Futbol harika. Futbol harikası.
G G V K O. Güldün mü sen şimdi kardeşim? Senin çok değişik. Sesin çok değişik. Ne yapayım oğlum, mikrofondan çıkıyor. Mikrofon da değişik ona bakılırsa. Aç ortayı, aç ortayı. Seni bekliyorum. Lan sakin ol. YouTube'a bir uyarı bu arada. YouTube'a bir uyarı. Sesinizi kısın.
Niye karışmıyor?
Kardeşim. Sağır olabilirler. Haydi lan.
Yes be, yes be, yes be, yes.
Uy. Oy. Güney'e diyorum canım. He. Sakin ol. Sakin ol. Ben Otobe kanal açmayı düşünüyorum. Aç.
O tabi.
Açabilirsin kardeşim. Benim de var. Allah, tutarım ona.
Bu da Ayhan gibi bu da.
Mamoli adamdır bu arada. Oha.
Şimdi fitin oyunu.
Bu kanalımda ve Twitch kanalımda bunlar yoktu yani. Ben bunları işin içine katmamıştım. Helal lan, gol attın ha.
Evet.
Evet.
Golü hat-trick yapayım diye.
Hat-trick.
Ama hat-trick'im var zaten. Hop sana vurdum ya.
<laughs> Ben vurdum. Yamulttum.
Adamlar F'ye kalkıyor.
Ayhan Cavansir'e vurdum. Ayhan Cavansir'e vurdum. Gel gel Ayhan Cavansir.
Vay vay. Vay vay.
Ayhan yerinde dur Ayhan. Ayhan sana vuruyor oğlum.
Ayhan bana götüyle vurdu.
<laughs> Ayhan Cavansir. Yıkılmıyor ki şerefsiz. Aç ortaya, aç aç. İlerideyim, içerideyim, içerideyim.
Havadan açıyorum. Havadan. Vur. Geldi.
Lan kaldıramadım.
Oğlum.
Gol.
Roboşata atıyor.
Ayhan biliyor mu lan oynamayı diyor. Aynen. Ayhan Rocket League'in ne olduğunu bilmiyor oğlum.
Aynen biliyor.
Oh. Barış bir takipçiliğini alırım artık yani. Bir takip atarsın.
Futbol harikası atar bence.
Kardeşim YouTube kanalımı da yazayım hemen.
Barış var mı? Futbol harikası mı?
Evet. Bu arada Barış sen YouTube kanalımı biliyor musun? Hemen yaz. Bilmiyorsan yani şimdiden.
MEGaNt iyi, MEGaNt.
MEGaNt 7 bebeğim. Aç ortayı aç. Havalandım havalandım. <laughs> Ayda yılda.
Sen direkt çok erken attın ama bekle ben topu atayım.
Ben ayda yılda bir havaya kalkıyorum zaten.
Ha vuramıyorum.
Kaldırıyorlar abi beni ya.
Oha.
Sen niye
Oha Ayhan ne abi?
Ayhan Cemal. Vur lan.
Vuruyorum hop bakka.
Vur lan. Helal. Gol gol gol.
Ulan.
Ayhan Cemal sir takla attı oğlum.
Mal fake atıyor.
Ay takla attı oğlum.
Topa vuramadı, ben de fake yedim.
Fake make yok.
Hop. Oğlum topa vuramıyor. Hop. Adam vurdu. Vur.
Vurdum. Vurdum, açtım ortayı.
Bir daha vur.
Açtım ortayı. Gol geldi.
Ben ortada yok, ben artık yokum.
Niye yoksun?
Yok tane vurun. Hop bak bak. Vurmayacağım. Vurma fake atacağım.
Helal lan. Çok iyisin.
Yeah.
MEGaNt sen misin? Aynen. YouTube kanalım da aynı bu arada. Aynı ben YouTube.
4 abone. 5 abone. Biri benim.
5 oğlum 4 ne lan? 4 olan da eziktir yalnız, onu da söyleyeyim de.
4'te abone oldum, 5 oldu.
Aa, adam ya adam. Havalandır havalandır.
Bekle. Düşürmeyeceğim ama bunlar bana vuracak. Bak vurdu bile.
Şerefsiz. Beklemezdim bundan. Ayhan Cavansir mi vurdu bu arada?
Hı hı. Bilmiyorum. Yok yok.
Kanka bana neden telif geldiğini gördüm FIFA'da.
Neymiş?
Şey olmuş kanka.
Hı.
Bir şarkı var işte FIFA'nın aralarında geçmiş işte küçük 3 oynayabiliyor muyuz ikimiz birlikte?
Ona hemen işte bakmıştım.
Oluyor mu? Deneyelim mi?
O ne mi bilmiyorum. Bakarız sen üyeliğin yok.
Ha?
Üyeliğin yok ki.
Şu bir 10 dakikaya yayını kapatırım ben de zaten. Bakarız.
Nasıl konuşacağız?
Şeyden.
Insta.
Aynen. Ya da şeyden WhatsApp'tan da konuşuruz, fark etmez. Ama Pro Clubs oynarsak ben %100 kaleci olurum.
Vur. O ne? Kaleci. Kaleci atlamıyorum etmiyorum bir şey yapmıyorum. Bir tek şu ekranda yuvarlak çıkıyor onu takip edin.
Yo ben de atlıyorsun. Onun şey ayarını yapabiliyorum. İstersen hayır, istiyorsan %0 alıyorsun.
Atlamıyor otomatik yapmıyorum oğlum.
Her şeyi kendin yapıyorsun. Kalecilik kurtarma. Ben %50'ye yapıyorum. Yakın topları kendisi refleks veriyor. Öbür topları ben tutuyorum. Daha eğlenceli işte.
Nasıl tutuyorsun?
Güzel. Şey var ya analog, sağ analog.
Nasıl tutuyorsun işte?
Sağ analog var ya. Onunla zıplıyor.
Oğlum anal ya sol analın yanındaki tuş ne?
Sol analogunda tuş.
Sağa bakan bir tuş var, üste bakan, alta bakan bir de orta.
Ya işte o tuşa bas bak, ekranda bir şey çıkacak.
Ha biliyorum onu ya. Küfür filan ediyorsun orada.
Yani ben online ben de yazıyorum. Merhaba bak yazıyorum.
Tam biliyor.
Sen niye bilmiyorum diyorsun o zaman bak.
Ha ben senin ne anlattığını anlamadım, onu bilmiyorum diyorum. Ha.
Onlara D-pad deniliyor. Hayır.
Lan. Ya Güney ne yaptı? Gol yedik.
O adam beni vurdu. Adam 2020 doğumlu.
Baba baba. Ben ne yapıyorum, ben ne yapıyorum baba baba. <laughs>
O adam 2020 niye 2020? 2020'de doğmuş.
Bilmiyorum.
4 yaşındaki adam bize gol atıyor şimdi bak.
Oo. Adam oynuyor oğlum. Baba pro.
Gol.
Gol. Hohoy. Gol gol gol. Hey hey. Hey hey. Hey hey.
Bence olmaz ya Xbox'ta. Ben biriyle oynamıştım onu.
Tamam oyun deneriz. İstiyorsan kapatalım şimdi şu maç bitince.
Kuzenle denemiştim. Fark etmez.
Olmuyor mu oyunu?
Ama bilgisayardan da. PlayStation'da oynamaz.
Tamam bakalım, bakalım işte. Denemekten zarar gelir mi kardeşim ya? Ben vuracaktım ya.
Sen telefonu Discord yüklesen.
Discord'dan mı konuşalım diyorsun?
Kulaklığı alsan. Aynen ben konuşabilirim çünkü orada.
Ama işte ben şu an PlayStation'da kulaklıktayım. Ondan olmayacak.
Tamam bak telefon kulaklığını al.
Bir kulağıma onu, bir kulağıma ona mı koyayım?
Aynen. Ya şey yap, telefon kulaklığını alt katmana tak.
<laughs> Senin...
PlayStation kumandasını da üst şeye tak.
Ya boş ver ya. Abi WhatsApp'ta konuşalım işte, neyine yaramıyor.
İki tane kulaklığı aynı anda tak. Telefondan mı konuşacaksın?
He.
Yazarak mı konuşarak mı?
Dur lan, aa FIFA'da konuşamıyoruz değil mi?
<laughs>
Ya, unuttum ben onu. <laughs> Ama şimdi FIFA'da konuşamıyoruz.
Ne?
Doğru lan, haklısın. Tamam dur. Tamam ben Discord'u yükleyeyim hemen. <laughs> Bekle. Sen oyna bir elde.
Ben öyle mi? Onlar yenemez bunları. Boş ver.
Bunlardan yenemez. Sen istediğini yap bunlara. Sen bunları yen ya.
PlayStation kulaklığı nasıl bir kulaklık?
Ya normal bilgisayar kulaklıkları var ya, aynısı. Hatta bu bilgisayara kullanıyordum.
Tamam işte o zaman yani şey bilgisayar şeylerinde ortada bir boşluk oluyor ya. Oraya da şey telefon kulaklığını tak. İki kulaklığı bir yanına tak. Olur mu ya?
Ya ben takmasına takarım. Tam takarım ya. Sıkıntı yok. Tamam.
İki tane kulaklığı aynı anda tak.
Aynen.
Biri sağ biri sol demiyorum. Başka bir şey.
Ya biri sağ biri sol da olur aslında yani, ne fark ediyor?
Bence öyle daha konforlu.
Ya sen konfora düşkünsün ha.
Hop no ya.
Helal helal kale kale.